Herkese selam. Habertürk Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy'un gözaltına alınması ile ilgili her kafadan bir ses çıkıyor. Bu olay neden gerçekleşti? Mehmet Akif Ersoy neden gözaltına alındı? Vay kokain kullanıyormuş, vay gayri ahlaki kayıtları varmış diye Rasim Ozan Kütahyalılar, Cem Küçükler, yandaş medyanın bütün elemanları, düne kadar kendilerini yayına çıkarsın diye Mehmet Akif Ersoy'un peşinde dolananlar bir anda dürüst adamlar, temiz aile çocukları kesildiler ve Mehmet Akif Ersoy'u gömmeye başladılar. Sanki kendileri kokain kullanmıyormuş gibi, sanki kendileri böyle gayri ahlaki işlerin içerisinde yokmuşlar gibi bir anda temiz aile çocukları oldular. Hepimiz biliyoruz ki Mehmet Akif Ersoy'un gözaltına alınmasının başka bir nedeni var. Kimse bu başka nedeni konuşmuyor. Vatandaşlar da bakıyorlar ya bir anda Habertürk Genel Yayın Yönetmeni gözaltına alındı. Üstelik bugüne kadar AK Parti'ye o kadar destek verdi. En son zamanlarında AK Parti'yi savundu vesaire. Bu adam neden gözaltına alındı filan diye. Şimdi bu olayın esasına doğru gideceğiz. Çeşitli iddialar var. İşte kokain iddiası, gayri ahlaki kayıtlar iddiası, Mehmet Akif Ersoy'un bazı bağlantıları yok, İrancıydı, şuydu buydu filan bir sürü ortalıkta bilgi dolaşıyor şu anda. Ben size tane tane olayın neden olduğunu hap gibi anlatacağım bu videoda. Şimdi bakın, bir kere Mehmet Akif Ersoy'la ilgili kokain işi bir olayın bahanesi. Bu olayın bütün merkezinde Rezan Epözdemir diye bir tane avukat var biliyorsunuz ve onun üstünde Kenan Tekdağ var. Habertürk grubunun, daha doğrusu Ciner grubunun kilit ismiydi Kenan Tekdağ. Ve Kenan Tekdağ'ın etrafındaki bütün isimlere yönelik bir operasyon söz konusu. Fatih Altaylı yıllarca Turgay Ciner'le ve Kenan Tekdağ'la birlikte çalıştı. Onlarla birlikte neler yaptılar neler ve şimdi de Kenan Tekdağ'larla birlikte bir projenin içerisindelerdi. Bunlar Tayyip Erdoğan sonrasına hazırlıklar yapan, Ekrem İmamoğlu'nu da vesaire o noktalara düşünen filan gibi lanse ediliyordu. Ve Turgay Ciner'in bütün mal varlığını Türkiye'den kılçıksız biçimde, çok kolay biçimde çıkarmasıyla ilgili süreçte de Kenan Tekdağ çok etkiliydi. Dolayısıyla hükümetin kara listesinde, daha doğrusu saraydaki bazı isimlerin kara listesinde Kenan Tekdağ çok üst sıradaydı. Turgay Ciner çok üst sıradaydı. Fakat bunlar aynı zamanda çeşitli bağlantılarla, mesela Mehmet Akif Ersoy'u nasıl kullandılar? Onun AK Parti'ndeki bağlantılar üzerinden vesaire. Bunlar bir böyle örgütlü biçimde hareket ediyorlar iktidara göre ve Tayyip Erdoğan'ın kara listesinde Turgay Ciner ve Kenan Tekdağ olmasına rağmen bunlar alt düzeydeki bağlantılar üzerinden pek çok işi çözdüler.
Şimdi Mehmet Akif Ersoy'a ne operasyonu düzenlendi? Uyuşturucu operasyonu düzenlendi. Bunun daha rezil boyutları falan da var dosyada. Belki bunlar çıkar tamamen onu bitirmek için vesaire. Ama Fatih Altaylı'ya ne operasyonu düzenlendi? Fatih Altaylı da Kenan Tekdağlar vesaire onların içerisinde hareket eden birisi. Fatih Altaylı'ya da Tayyip Erdoğan'ı eleştirmiş falan da bu sebeple bilmem Tayyip Erdoğan'a bir benzetme yapmış da filan. Hepsi masal. Herkese bir gerekçe bulacaklardı. Fatih Altaylı'ya o gerekçeyi buldular. Fatih Altaylı'yı o sebeple içeriye attılar. Onu bir şekilde hallettiler. Mehmet Akif Ersoy'a böyle bir gerekçe bulamazsın. Çünkü iktidarı yarım kelimeyle eleştirmiyor. Onu başka bir gerekçeden içeri atman lazım. Ne? Bakıyorlar işte telefonlarını dinliyorlar. Şunlar bunlar çevresinde ne var? Bu adam işte zampara. Bu adam uyuşturucu içiyor. Uyuşturucu içip bilmem grup bilmem bir sürü saçma sapan işler. Onların içerisine giriyor. Ha bunu uyuşturucudan takarız biz. Sonrasında işte bir uyuşturucu teminidir, şudur budur filan. Buradan aldılar Mehmet Akif Ersoy'un fişini çektiler. Bakın Kenan Tekdağ'ın etrafındaki bütün isimler. Turgay Ciner'in oğlu, Turgay Ciner'in kendisi. Kenan Tekdağ bakın bir gözaltına alındı. Kendisini serbest bıraktırabilecek kadar bu iktidar devrinde kudretli, kendisini serbest bıraktırttı. İkinci kez tekrar gözaltına alınıp tutuklandı yani Kenan Tekdağ. Ve onun etrafındaki en son halkada yeni nesil onun kendisinin etrafına koyduğu isimlerden birisi Mehmet Akif Ersoy'du. Nihayetinde onu da bu uyuşturucu dosyasının içerisine koyup aldılar. Şimdi bakın Mehmet Akif Ersoy'un AK Parti içerisinde bağlantıları var. Mesela Süleyman Soylu İçişleri Bakanı iken Mehmet Akif Ersoy'un çakarlı aracı vardı. Hani bugün çakarlı araç taşıyanlara filan laf ediliyor ya. O da çakarlı aracı. Niye çakarlı araç veriliyor? Ona hayati tehlikesi var, o var, bu. Hiçbir şey yok. Hepsi hikaye, masal. Niye? Çakarlı aracı alınca ondan sonra güvenlik şeridinden basıyorsun gidiyorsun. İstanbul'da sana trafik mürafik olmuyor. Böyle vardı çakarlı aracı yani. Şimdi Soylu'yla bağlantıları da ortaya çıkartılıyor filan Mehmet Akif Ersoy'un. Ama böyle genç yaşlarında AK Parti medyasında yürümüş, parlak yüzlü filan böyle biraz ağzı laf yapan, gazeteciliğin özellikle televizyonculuğun ön ekran yüzünde filan kendisine göre bir aurası olan bir isimdi. Böyle yürüdü fakat yürürken aynı zamanda AK Parti içerisinde de çok fazla bağlantılar kurdu. Özellikle kendisinin de muhafazakar bir camianın içerisinden gelmiş olması nedeniyle bu bağlantıları Kenan Tekdağ için çok verimli bağlantılardı. Şimdi bakın başka bir örnek vereyim size. Yasemin Güner'i. Bu Yasemin Güner'i Habertürk gazetesinde yazar yaptı Kenan Tekdağ bunu. Bu Yasemin Güner'in özelliği nedir biliyor musunuz? Doğu Perinçek'in yetiştirmesidir. Aydınlık gazetesinde yetiştirilmiş, ondan sonra Star gazetesine, Star gazetesi Cem Uzan'ınken oraya adapte edilmiş, Yılmaz Özdil oranın yayın yönetmeni, oranın iki numarası iken oradan da merkez medyaya taşınmış bir isim ve Habertürk grubu aldı. Yasemin Güner'in olayı neydi?
Yargıda, üst yargıda ne kadar Perinçekçi yargıç varsa onlarla kanka bir ilişkisi vardı. Çok güçlü bağları vardı ve Kenan Tekdağ'ın patronu adına, kendisi adına üst yargıda çözmek istediği isimler, çözmek istediği mevzuların çoğunu Yasemin Güner üzerinden hallederdi ve Yasemin Güner de bankamatik gazeteciliği yapardı, biliyor musunuz? Bu işleri çözüyor, gazetecilik gazetecilik yok. Aynı zamanda mesela başka birisini de Kenan Tekdağ, bir tane genç bir çocuk vardı. Onu da Habertürk'ün Ankara temsilcisi mi öyle bir şeyler yapmışlardı. Onun da özelliği annesinin üst yargıda yine bir şey olmasıydı. Yargıtay'da mı Danıştay'da mı annesi öyle bir şeydi. O sayede. Kenan Tekdağ buna bakar. Gazetecilik onun için maskedir. Mehmet Akif Ersoy'un da Habertürk grubunda yükselmesinin sebebi muhafazakar camiadan gelmesi nedeniyle AK Parti içerisinde bağlar olduğu için bu bağların Kenan Tekdağ, Turgay Ciner vesaire bütün o ağ için kullanılması. Bu çerçevede kullanılmasıyla ilgili mevzulardı. Bunları halleden bir kişiydi. Dolayısıyla Mehmet Akif Ersoy'un o işte bahsedilen uyuşturucu hayatı, ondan sonra orada spikerlik sözü verdiği genç kızlarla ilişkileri Habertürk'ün içerisinde filan. Bunları zaten kendisi de sağda solda anlatıyor ki adamın zampara olduğunu bilmeyen yok yani. Kendisi de anlatıyor. Ayrıca bunlar sanki AK Parti iktidarında suç mu? AK Parti'nin her tarafında oluyor. Ya ben size Kredi Garanti Fonu'nun başkanının Kredi Garanti Fonu'nun üst katını boşaltıp oraya yataklı mataklı kendisine bir harem kurduğunu ve kurum çalışanlarıyla orada ne haltlar çalıştırdığını delilleriyle anlattım. Ne oldu Kredi Garanti Fonu'nun başkanına, bir şey oldu mu? Sanki AK Parti iktidarına bu her tarafta bunlar yapılıyor. Ya en rezil şey biliyor musunuz? Bir kurumda yöneticisiniz. Yöneticiliğin size verdiği güçle o kurumdaki kadınların üzerinde bunu kullanıp, bu gücü kullanıp sonra bunu başka türlü ilişkilere çevirmek. En böyle ucuz iş biliyor musunuz? En ucuz iş. Ya velev ki bir kurumda yöneticisin. Ondan sonra güce meyili olan bir kadın var filan. Hepimiz kurumlarda yöneticilik yaptık. Ben de medyada yöneticilik yaptım. Diyelim ki böyle bir şey var yani. Ondan sonra ya sen o kurumun yöneticisin. Kadının güçten dolayı işte sana yakınlaşırsa filan buna nasıl taviz verirsin? Buna nasıl kapı açarsın? Ya senin böyle bir şey yapmaman lazım. Velev ki birisi sana böyle yaklaştı, buna kapıyı kapatman lazım ya. Profesyonellik de budur, insanlık da budur, adamlık da budur vesaire. Ama bunlar da sanki AK Parti'nin diğer yeri, ya devlet kademeleri de böyle şu an. AK Parti'nin yandaş medyası da böyle. Bu rezillik her tarafta gırla gidiyor. Aradan Mehmet Akif Ersoy çek. Vay uyuşturucu kullanıyormuş, spiker kızlarla ilişkileri varmış filan. Hepiniz öylesiniz oğlum. Hepiniz. Ya bir de Rasim Ozan Kütahyalı çıkmış diyor ki işte şu an yazmak istemediğim çok acı şeyler var, gayri ahlaki kayıtlar vesaire filan gibi böyle yazmak istemiyormuş gibi yapıp oradan yazıyor yazıyor.
Ya Rasim Ozan Kütahyalı, senin her tarafı baştan aşağı gayri ahlakilik zaten. Rasim Ozan Kütahyalı ismini bence çıkartalım. Rasim Ozan gayri ahlaki yapalım senin soy ismini. Senin böyle kayıtların zaten dillere düşmüştü, ortalığa düşmüştü senin kayıtların. Senin rezilliğinin dibi yok yani. Nagehan bile seni bırakıp kaçmak durumunda kaldı. Bu kadar rezil bir adamsın yani. Ama çıkmış Mehmet Akif üzerine vay işte bu İslamcı çocuklar da böyle uyuşturucuya düştüler de Kenan Tekdağ bunları kandırdı, Rezzan kandırdı, bunları uyuşturucuya düşürdü. Ya bakın hani İrancılığı söyleniyor ya Mehmet Akif Ersoy'un. İşte bu İran bağlantıları falan babası üzerinden. Babası biliyorsunuz işte hep yazıldı, Twitter'da bir sürü yazıldı. İşte Uğur Mumcu suikastinde gözaltına alınan birisiyle bağlantısı varmış falan filan. Şimdi babası İrancı bir adam. O ideolojiden bir adam yani. Kendi ideolojisinde samimi bir adam babası yani. Mehmet Akif Ersoy'un kendisinin böyle bir şeyi yok. Hatta bu babasının bağlantıları, kendisinin işte genç yaşta Suriye'ye gitmesi babası tarafından gönderilmiştir. Orada eğitim alması filan nedeniyle bu Selam Tevhid dosyasında zannedersem onun da telefonları dinlenmiş. O dinlemelere de baktığınızda Mehmet Akif Ersoy'un böyle karışık İrancı ajan falan böyle bir şey çıkmıyor ortaya. Orada da yine zamparalıkları çıkıyor ortaya yani. Adam bu yani, keyfini hayatını yaşıyor filan. Babası öyle olabilir yani. Kendisi öyle değil yani baktığımızda. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir somut delil yok. İrancı filan böyle İran ajanı filan olduğuna ilişkin. Ama işte böyle İrancı bir babanın oğlu böyle. Normalde onun da böyle İslamcı olması falan beklenir. Adam İslamcı da değil yani. Ne böyle bir ibadeti var ne bir şeyi var filan böyle baktığınızda adam kendi hayatının uçkurunun peşinde bir adam çıkmış ortaya yani. Habertürk Yayın Yönetmenliği gibi bir yere de konjonktür gereğiyle düşmüş. Onu da uçkurunun şeyine kullanmış yani. Olay bu. Ama böyle diğerleri, lan diğerleri bundan daha rezil. Bu sebeple bu adamı alınca buna inanacağımızı mı bekliyorsunuz? Bunun arka planında başka bir şey var. Bakın Kenan Tekdağ ve onun bütün adamlarını en böyle yumuşak tabirle öpmek kararı almış İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Bakın Kenan Tekdağ'ın adamlarından bir tanesi Fatih Altaylı. Yıllarca böyle değil mi? Fatih Altaylı'yı ne yaptılar? Uyduruk. Bir sürü videosunda bir sürü ona denk geldi. Uyduruk gerekçeyle Fatih Altaylı'yı aldılar, içeri tıkla. Basın Mason locasının başkanı vardı. Mason locasının başkanı Kenan Tekdağ, Fatih Altaylı, bunlar kanka her gün o Galatasaray Adası'nda yemeler, içmeler falan filan, o da alındı. O da bu ekip. Anladınız mı? Bu ekibe yönelik operasyon yapılıyor. Şimdi Kenan'a geldi. Rezan Epözdemir değil mi? O avukat filan, onu da bu şekilde aldılar. O ekibin tamamını doğrayacaklar. Her birini başka gerekçeyle alacaklar. Daha da alacakları var o ekip. Çünkü bu ekip Tayyip Erdoğan iktidarında Tayyip Erdoğan'ın yanındaki ekiple birlikte o kozmik ekibe rağmen iş yapabilme kabiliyetine sahiplerdi. Kenan Tekdağ hakikaten bu açıdan bir numara, prima bir adamdır yani. Bakın Turgay Ciner, Tayyip Erdoğan Turgay Ciner'in malına mülküne çökmeye karar vermiş, uygun konjonktür bekliyordu.
Bu süreçte bile Kenan Tekdağ, Turgay Ciner'in o çok büyük Türkiye'deki mallarını satma sürecine Rekabet Kurulu'ndan onay çıkartabildi. Bakın Erdoğan'a kalsa Erdoğan ekibi filan asla çıkarttırmaz ama Kenan Tekdağ alttan alta sessizce Tayyip Erdoğan'ın gözünü koyduğu Turgay Ciner'in mallarının satışına Rekabet Kurulu'ndan onay çıkardı. Turgay Ciner de tahsilatı yurt dışından yaptığı için paralar yurt dışında. Dolayısıyla şirketlerin içi boş. Şimdi bundan dolayı affeder mi? Bundan dolayı bile affetmez yani ki Tayyip Erdoğan ve ekibi Kenan Tekdağ'ın Erdoğan sonrasında Ekrem İmamoğlu'na yatırım yaptıklarını düşünüyor ve dolayısıyla da işte Fatih Altaylı da Habertürk'ün dışına çıkartılıp dijital medyada bir dev imparatorluk kuruyor. Oradan Ekrem İmamoğlu'nu destekleyecek. Bunlar da konjonktür geldiği zaman Habertürk üzerinden filan destekleyecekler. Bir de böyle bir propaganda var sarayda. Bu da tabii ki Ekrem İmamoğlu'nun fişi çekilmesiyle birlikte eş zamanlı olarak Kenan Tekdağ ekibinin filan da fişi çekildi. Bir de bunlar böyle Masonik, Galatasaray e, lisesi vesaire filan bu ekipten. Bunların hepsi böyle. Dolayısıyla olay Kenan Tekdağ ve etrafında dönüyor. Fakat bir de yamyamlarımız var. Şimdi Habertürk nerede? T M S F'de. T M S F'den hemen biliyorsunuz görevden alındı Mehmet Akif Ersoy. Fakat Habertürk'ün genel yayın yönetmenliği pozisyonu pek çok kişinin ağzının suyunu akıtıyor. Şimdi Cem Küçük dün böyle bir taraftan bir şeyler söylüyor. Cem Küçük şu an o pozisyon için sol böbreğini, hatta sağ böbreğini de böbreksiz yaşar yani. Böyle yani. Şu an hepsi bu pozisyonu istiyorlar. Ağızları sulanan o kadar çok kişi var ki T M S F'nin yönetimindeki Habertürk'e genel yayın yönetmeni olmak. Oradan bir yılda alacağınız maaşla ömrünüz kurtarılır. Evinizi alırsınız, yazlığınızı alırsınız, arabanızı alırsınız. Ömrünüz kurtulur yani bir yıl oradan alacağınız maaşla. Dolayısıyla hepsinin gözü şu anda orada. Onun içinde hep bir araya gelmişler, Mehmet Akif Ersoy'u gömüyorlar. Ya oğlum düne kadar siz kankaydınız, beraber yiyordunuz, içiyordunuz filan böyle. Ne oldu? Hiç böyle vefa şu bu filan da yok. Hemen gömüyorlar. Hemen gömelim. E, kurtlukta kanundur, düşeni önce arkadaşları yer filan gibi bir mevzu söz konusu. Ama baktığımızda yani böyle uyuşturucu üzerinden filan bunun alınması tamamen hikaye. Uyuşturucu toz kullanımı gırla gidiyor. Gırla gidiyor. İşte böyle birisini alacaksanız önce Egemen Bağış'a filan bakın. Yani onun hayatına filan bakın. Onu almanız lazım. Adamı bilmem dünyanın en güzel yerlerine büyükelçi filan yapıyorsunuz yani. Bunların hepsi böyle. Ama şimdi böyle kendi aralarındaki mevzulardan dolayı görüyorsunuz böyle hemen nasıl birbirlerini satıyorlar. Hemen hemen hemen. Dünden beri sosyal medyada adama demediklerini bırakmadılar ya. Adamın yok gayri ahlaki kayıtlar, o bu filan her şeyi ortaya döktüler yani dünden beri sosyal medyada. E, Yarın o bir gün de başka biriniz böyle düşer. Ondan sonra böyle. Mehmet Akif Ersoy'un yanlışlığı Kenan Tekdağ ekibinin içerisine girmekti. Kenan Tekdağ'ın tabii o gücü, kabiliyeti, karizması, bağlantılar, oyun kuruculuğu filan Mehmet Akif Ersoy'u etkilemiştir yani baktığınızda. Ve o da ona öykünmüştür yani. Bir geleceğin Kenan Tekdağ olmak filan istemiştir belki de yani. O çarkın içerisine girdi ve bu şekilde yanlış tarafı seçerek savruldu gitti. Bugün onu gömdüler. Bakalım başka kimler gömülecek? Çünkü bu operasyon büyük bir operasyon. Başka Rezan Epözdemir filan bunlardan başka pek çok isimler de var. Bunların da hepsinin üzerine tek tek gidilecektir. Bu operasyonu tereyağından kıl çeker gibi İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı yönetiyor bu operasyonu ve bununla ilgili altyapıyı kafasında her şeyi kurmuş anladığım kadarıyla. Yavaş yavaş böyle tak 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 gidiyor. Aynı zamanda da ne mesajı veriyor Türkiye'de? Bak görüyor musunuz? Bir de o, o propagandayı yapıyor bakın aktroller. Kimsenin gözünün yaşına bakılmadığı bir dönem açılıyor. Neden dolayı Mehmet Akif Ersoy'un gözünün yaşına bakmamışlar? Kokain kullandığı için. Vay anasını ya. Ortaokulların önünde satılıyor. Ha, kokainden beter sentetik haplar. Hadi onu engellesenize. Türkiye kokainde merkez ülke konumuna geldi Europol raporlarına göre. Türkiye'deki sentetik uyuşturucunun, bonzai'nin, o bu filan tarihi seviyelerde kullanılıyor. Birisinin gözüne bakmayacaksınız, yaşına bakmayacaksanız bu mevzudan dolayı kokain baronlarının, bonzai baronlarının ya gözünün yaşına bakmayın. Yani orada almış Mehmet Akif Ersoy kızlarla mızlarla kullanmış filan. Onu aldık. Aa, kimsenin gözünün yaşına bakılmıyor. Ne kimsenin gözünün yaşına bakılmıyor ya. Artık böyle bu işlerde level atladınız. Level yani. Dolayısıyla Mehmet Akif Ersoy olayı budur. Kokain mokain hikayedir. Mevzu Kenan Tekdağ ve onun etrafında dönmektedir. Yandaş medyadaki isimler de onun koltuğuna ağızları sulanmaktadır. Olay bundan ibaret. Mehmet Akif Ersoy böyle İslamcı bir ailenin içerisinden gelme falan. Bu böyle İslamcıları da bakın. Şunu bir ayırdığını yapmamız lazım. İslamcılar dindar değildir. İslamcılık bir ideolojidir. Aynı işte Marksizm gibi, başka ideolojiler gibi kendine göre bir ideolojisi vardır. Bir dünya görüşleri vardır bunların. Bunların adları İslam kelimesiyle İslamcı geçiyor diye bunların dindar olduğunu zannetmeyin. İslamcıların çoğu namaz kılmaz, çok büyük bir kısmı cuma namazına dahi gitmez. Bunların dinle ilişkisi nedir biliyor musunuz? Alkol. Çünkü sembolik bir şey. Dinle ilişkisi nedir? Başörtüsü, sembol. Tam böyle sembolleri seçmişlerdir. Domuz eti. Böyle birkaç tane sembolleri vardır. Bu sembollerinde çok dikkat ederler. Onun dışında vay ibadetmiş, duaymış, geceleri kalkıp tefekkür etmekmiş falan filan. Böyle şeyler yok. İslamcılar dindar değildir. Dolayısıyla Mehmet Akif Ersoy'un da İslamcı bir background'dan gelmesi nedeniyle onun dindar olduğunu zannetmeyin. Dolayısıyla dindar olmadığı için de yani böyle bir kontrast oraya koymayın yani böyle aa uyuşturucu kullanıyormuş, aa spiker kızlarla zamparaymış falan. Böyle bir şey yok yani. Zaten adam öyle bir adam. İslamcıların çoğu da böyle İslamcı. E gidin mesela size örnek vereyim. Gidin Herhangi bir bu yandaş medya var ya, İslamcıların medyası. Yeni Şafak'tır. Akit hatta Akit Akit. Yeni Şafak, Akit falan onlara gidin böyle. Bakın ya cuma namazı vakti bunların personelinden kaçı çıkıp cuma namazına gidiyor. Ya da mescitlerine bir tane şey koyun. <laughs> Adım atar koyun. Bakın kaç kişi geliyor mescitlerine. Hikaye ya. Başka böyle normal sıradan kurumların mescitleri bile daha çok dolu olabilir yani. Bunların olayı hikaye arkadaşlar. Mehmet Akif Ersoy olayı da budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.